Alanya Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Kerim Gökçeoğlu, Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'i ziyaret ederek kurumlar arası işbirliğine yaptığı katkılar nedeniyle teşekkür etti. Gökçeoğlu aynı zamanda mali müşavir olan Alanya'nın tanınmış fotoğraf sanatçısı Ali Aral'ın çektiği özel Alanya fotoğrafını da Başkan Şahin'e hediye etti. Gökçeoğlu, Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'in göreve geldiği günden bu yana muhasebeci ve mali müşavirler ile güçlü bağlar kurduğuna dikkat çekti.
Kerim abi buyurun.
Ee, tabii biz sürekli e, hem gündemi değerlendirdik bugün Sayın Başkanımla birlikte pandemi sürecinde meslektaşlar olarak yaptıklarımız, ticaret odası olan çalışmalarımızı değerlendirdik. Aynı zamanda da sürekli Sayın Başkanım bize e, desteklerinden dolayı da bir teşekkür etmek istedik ve kendisine bir hatıra olması maksadıyla bir hediyelerimizi e, teşekkürlerimizle birlikte ilettik. Ben tekrar huzurlarınızda sizlerin huzurlarına teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Her zaman işbirliği içerisinde çalıştıklarını ifade eden Başkan Şahin de, hizmetin en güzeline layık Alanya'mız için kurumlar arası işbirliğine büyük önem veriyoruz ifadelerini kullandı.
Ben de e, Sayın Kerim Gökçeoğlu'na Mali Müşavirler Odası Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum nazik ziyaretlerinden dolayı. Her zaman söylediğimiz gibi mali müşavirler ve ticaret erbapları, iş insanları aynı gemideyiz. Sonuçta onların mükellefleri bizlerin üyesi ve bugüne kadar iki bin on üçten beri göreve geldiğimiz an itibarıyla e, çok koordineli çalışmalar yaptık kendileriyle. Birlikte dosyalar hazırladık. İş insanlarımızın e, bürokraside daha kolay işlerini halletmeleri adına ve Alanya'nın ekonomik değerinin daha da artması adına birlikte güzel çalışmalar yaptık. Aynı çalışmalara koordineli şekilde e, Mali Müşavirler Odamızla birlikte devam ediyoruz. Kendilerine tekrar ben nazik ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi bizim koordinasyon, uzlaşı ve birlik beraberlik çerçevesinde inşallah Alanya'mıza hizmet etmeye devam edeceğiz.